Tamam, sadiq, inşallah yaxşı Fransa, və keyfiniz yerindədir. Bu gün Fransa-Polşa və İngiltərə-Senegal matçları ilə qarşınızdayam. İltifat, Fransa-Polşa, ondan sonra İngiltərə-Senegal matçı olacaq. Fransa-Polşa oyunu Azərbaycan saatı ilə saat 19:00-da idi. 4 saat sonra, saat 23:00-da İngiltərə isə İngiltərə-Senegal matçı var. Onda bilirəyisə Nəsə, ə, start heyətlərin sayı bu maç maçdakı Fransanın start heyəti Cavta Maykla, sağ cinah müdafiici Paul Lord, sol cinah müdafiici Theo Hernandez, sağ müdafiici Rafael Varane, son müdafiici Kounde, sağ cinah Kamara, sol cinah Choumeni, sağ mərkəz oyunçu Koyndouzi, sol mərkəz oyunçu Enqolo Kanté. Normalda Enqolo Kanté də aldı dostlar, amma Yox, yani, o yanda zədəldiyim şey yoxdur. Ayırlamayıblar onu, onda bildirim yoxdur. Yani, dünya çempionatım şey yoxdur, Qətər kimliyim ki. Sağ, nəzən onda bildirə deyiz. Sağ forvard Fransa'da Mbappé, sol forvard Masut. Masut tam bilmirəm. <laughs> Almaniya liqasında oynayır 100%. Nəsə, Polşa niyəti qapda Szczęsny, sağ cinam müdafiəçi Karsch, sol cinam müdafiəçi Puchacs. Iı, daf daf ki, yol, daf yeti, sağ müdafiye sağ müdafiye kiviyor sol sağ tina kriçoviak sol tina kun sağ merkez oyuncusu zorkovski sol merkez oyuncusu zilinski sağ forward komandan olduğu lewandowski sol forward milik maçımıza geçey maça polşa başlayır maç milikin ucundan başladı Lewandowski. Bednarik. Bednarik. Mbappé kovalıyor onu. Bednarik bu ötürdü. Bu döndü. Ötürdü Kun'a. Kun. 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 Pollard aldı topu. indi. Pollard'ın ötürmesi de kalmadı. Bednarik'in aldı. Bednarik ötürdü. Lewandowski. Lewandowski. Milik ötürdü. Milik Lewandowski ötürdü. Rafael Varan aldı topu. Marafel Marra'nın ötürmesi de kalmadı. İndi Bednarik'in aldı. Bednarik'in ötürmesi de kalmadı. Ve top yine Fransa'yı kesti. İndi Mbappe, Guinduzi, Masoud. Masoud. Ötürdü Tşomeni. Tşomeni ötürmesi Zurkowski araya geri daldı. Zurkowski ötürdü. Kun. Kun ötürdü. Milika Milik. Ardaz Yüz Milik. Robert Lewandowski ötürdü. Lewandowski Milika Milik. Milik rəqiblərin kesdə ötürdü Zilenski. Zilenski'nin zərbəsi Fransız müdafiəsindən döndü. Fransız müdafiəsindən Ve top Fransa'da da. indi Masud Masud ilerledi. Döndü. Göydən Gö götürmə. Boşallar aldı topu indi. Ama tekrar Fransa aldı topu. Teorinandiyas ötürmesi kantıya. Kante topu kaptırdı. Onda da kaydayı pozdu. Ve indi top yine Polşallarda. Polşallarda da indi Kaş. Yine aldı topu Fransızlar. Kunde. Mbappe. Mbappe. Mbappe ötürdü. Masut. Masut'un serbest şezine. İndi şezinden türme. Rafael Varan aldı topu. indi Rafael Varan döndü. E, o bir Tinaha Tushomeni'ye. İndi Tushomeni. Mbappe aldı diye dedim. Zilinski tek e, topu boşu geçirdi. İndi Puchas. Puchas geri ötürdü Şezni. Şezni ötürməsi. Və topu ayında saklayamadı. Polşalı oyuncu. İndi Fransızlar gelir. Masut. Zinaha şomeni ötürdü. şomeni Kaş aldı. Kaş'ın da ötürmesi geçti. İndi Lewandowski. Lewandowski Theo Hernandez aldı topu. Theo Hernandez Zurkovski aldı topu. Zurkovski Bednarik Mbappe aldı. Mbappe Masud ötürdü. Masud Masud Kivior aldı. Yine Kivior. Lewandowski. Milik. Milik. çat, çat. Top aldı. Yine Fransızlar. Masut. Masut. Masut ilerliyor. Masut. Masut yerden götürmeyin gol kantı ama Kaşal indi kaş ötürdü Lewandowski, Lewandowski ötürdü bucaq. Artıq 40 dəqiqə sonadır deyiblər. İndi Shezlen ötürməsi Silenski az qalsın enbaqda aldı topu. İndi Silenski cinahi ötürdü. Cinahi ayağında saxlayanmadı topu. İndi Tshotomenko indi özü ötürdü. Zorkovs qaldı. Zorkovski. Zorkovski ötürməsi Milica Pollort aldı. İndi Pollort Pollort dediğim Powerth'da dostlar. Şimdi ağlıma geldi. Powerth. Ama Masut hala ağlıma gelmedi. Masut. Masut. Masut'un zərbəsi şezini. Şimdi Tushomini. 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 Bednarik aldı. Bednarik. Milik ötürdü. Şimdi Milik. Ve Gwendoisi kaydan pozdu. Milik'e karşı. Şimdi Zelenski. Ve ilk isten sonra Fransa 0, Polşa 0. İlk isten böyle geçir dostlar. İkinci isteye geçir. İkinci Fransa başlıyor. İkinci isten Masoda Murcu'ndan başladı. Ndeyim bak Baran Varan. Rafael Varan. Masoud Şomeni. Şomeni ötürdü Hernandez. Hernandez. Rekvin keçti. Ötürdü. Guendouzi indi. Guendouzi. Masut ötürdü. Masut. Engolo Kante. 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 Kante'nin zərbəsi. Out. Kante'dan təhlükəli zərbə geldi ama. Dəqiq alınmadı. Landowski. Zurkowski. Zurkowski. Dün ötürdü. Kaş. kaç döndü cinaha türdü daha doğrusu uca zilenski zilenski ötürdü lewandowski lewandowski ötürdü kun kun kamera ile karşı karşıya da ötürdü top ketmedi kun uzaklaştırdı indi kivi olur ötürdü zurkowski varan aldı topu indi maygna maygna'nın ötürmesi Frans e, ıı, Polşalı oyuncu topu altı çıxartdı. İndi Franslar altı istifadə elədi. Favar ötürdü Varana. Varan. Varan. Cinaha ötürdü Çomeni ama kroçva kaldı. İndi Kroçiva ötürdü. Milik. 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 Milik ötürdü Kun. Kun Varanı keçdi. Kun ötürdü Milik. Milik'in zərbəsi. Bak. Uuuu. 1-0. Poşa değek 62'de Milik'in golüyle 1-0'a geçti. Değek 62'de Milik poşunu 1-0'a geçirdi. Fransızlar için bir şok oldu bu. Inde Pavard Masut Masud direkt gün kesti ama kaş yeni aldı topu indi kaş ötürdü milik milik Golun müellifi milik ötürdü kruçfa kruçfa Lewandowski ötürdü Lewandowski Kunde aldı topu indi kunde Gwendozi Gwendozi Ötürdü Pavard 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 ötürdü varan kamara kamara önətməsi dey qalmadı indi varan yenə varan ötürdü kamera kamera cinahdan irəliləyir kamera kamera döndü kamera ötürdü dey qalmadı indi keyyor uzaqlaşdırma cəhd etdi uzaqlaşdıramadı kante və keyyor uzaqlaşdırdı indi amma indi fransızlar yenə aldı varan Sileski qaydan pozdu sarı vərə qaldı inde Guendouzi. Kroçivak. Aldı topu Kroçivak. Geri ötürdü Şezne'ye. Şezne az kalsın topu kaptırırdı. Şimdi Mbappé'den aldılar topu. Boşalları beden Ötürdü Şezne'ye. Şezne yerden bir ötürme. Zurkovski. Zurkovski az kalsın topu kaptırdı. Şimdi Kroçivak. Kroçivak. Kroçivak ötürdü Kaş. Çomini aldı Çomini. Bednarik aldı. Bednarik Kante ötürdü. Kante. Kante kaş aldı. Şimdi kaş Zurkowski, Dandoski. Bučas. Zelenski artık tek 85 oldu. Kun onu döndər topu ötürdü Milikə. Milik qoy indi də qaydan pozucular var qaldı. İndi cərmə zərbəsi qazandı Polşa. Topun başında Milik. Dəqiqə 86. 87 oldu. Milik zərbəsini indirdi və gol! 2-0. Dəqiqə 87 Milik artıq Polşa Fransalara qarşı qapını bağladı. Bitirdiyi şey Milik qapıları bağladı Fransaya qarşı və artıq Polşa də evləri ki, 4-də bir finaldadır. Əlbəttə ki, bu oyunun təxminində yerçədədə görəcəyik. Oyunun təxmini belədir. Biz də izləyəndə dostlar, tamam. Nəbetnarek, ötürdü Milik. 3 dəqiqə əlavə oldu. Milik. Milik ötürdü Lewandowski. Lewandowski, Lewandowski. Yenə qaydayı pozdu. Teo Hernandez qaydanı pozdu bu səfər. Zərmezərbi qazandı Polşalılar. Topun başında Lewandowski. Leva, Lewandowski zərbəsini endirdi. Lewandowski! 3-0. Dəqiqə 92 Lewandowski. 3-0. Polşa darmadağını elədi. Polşa darmadağını elədi. ə mat sonu Fransa 0 Pulshot. Ağətcb hesab. Deyəvləri. Burda Kunun assisti Milikin golu. Yəni dur. Budur bu Kun Milik ötürdü. Burda Milikin dəqiqə 87-də qırmızı rəvsinin atılan gol. Son qol da Lewandowskinin dəqiqə 92-də atdığı gol. Dur. İkinci oyuna keçsəyik dostlar, ikinci oyun. İngiltərə, Senegal oyundu. Görə Senegal Senegal bu sensasiyanı davam etdirə bilərmi? Nəsə. İndi ikinci maça keçəcəyik. Gəldim dostlar. İndi İngiltərə, Senegal matçı. İngiltərənin start heyəti qatda Ramsdale sağ sinə müdafiəçi Arnold sol sinə müdafiəçi Maguire. Sağda 42, solda 42. Sağ cinah Declan Rice, sol cinah Bukayo Saka. Sağ merkez oyuncu Jude Bellingham, sol merkez oyuncu Philip Foden, sağ forvet Erling Haaland, sol forvet Raheem Sterling. Senegal'ın starta katıldı Edward Mendy. Sağ cinah müdafieci bunlar, sol cinah müdafieci Balde Touré. Sağ müdafiə Yolla Sol müdafiə Kulibali, yarım müdafiədə İdris Ağay, sağ cinah Mendes, sol cinah Gueye. İki dənə mündi, 2 dənə Gueye var kanadda da. 10 nömrə deyə biləcəyimiz müvəqqəti Lulo, Sağ hücumçu, sağ forvard Mane. Normalda Mane yoxdur amma oyunda olduğu üçün var Mane, sol forvard Sar. ya da formaları bile karışır. Yaşıl olsun. Matı sene baş değil Mane ile başladı. Şimdi sor. Dey ola. De yolla. Dey yolla. Ötürdü Mendi. Mendi. Ötürdü diğer Mendi'ye. Mendi. Ötürdü Mane Mane. Mane. Ötürdü sar. Sar. Ötürdü gueye. Gueye. Derlerdi gueye ne zararsın değil. The Rams değil. Şimdi Mendy. Mendy tomorini kesmeye çalıştı. Mendy mendi geriye ötürdü. Bunlar. Bunlar döndü. Bunlar ötürdü. Rams değil. Uzandı al topu. The Rams değil. uzun bir ötürmə Keynə indi Keyn top ayağında saxladı Keyn ötürdü Bellinghama Bellingham Sterling ötürdü Sterling Bellinghama Bellingham Bellingham zərbəsi Mindi dən döndü indi uzaqlaşdırma çalışdı Senegal Saur Sarı geri ötürdü Mindiyə Mindi digər Mindi ötürdü indi Harry Maguire al topu. Maguire. Maguire. Ötürmesi de kalmadı. Mane aldı. Mane. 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 Güzel çetir gibi ama sonu kaptır. Topu indi White. Sakaya ötürdü. Saka İngilizler gelir. Saka kaptırdı. Topu Bunlar aldı. Bunlar. Sar. Gueye. White. White. Kulibali aldı İndi Tekrar İngilizler hücumda da Keyin. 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 Döndü. Ötürdü Sterling'e. Sterling, Sterling gol. 1-0. İngiltere'de 22'de Sterling'in golü 1-0 öne getir. Keyin e, ee, bir anda dönüyor orada boşluğu görür. Sterling'e karşı ve Sterling götürür. Sterling de boş kapıya yollayır. Bir sıfır öne getirir İngiltere indi. Maguire. Harry Kane. Harry Kane. Harry ötürdü. Declan Rice. Rice. Rice döndü. Ötürdü Sterling'e. Sterling zərbəsi mi indi? İndi Senegallılar uzaklaştırmaya çalıştı. De Lume. Geri götürdü Ballo Touré. Ballo Touré Sterling'in Sterling'den güzel bir zərbə oldu. Güzel bir zərbə indirdi Sterling. Ama Mindy de o kadar güzel bir şey Şimdi Sar Mane'ye ötürdü. Mane'nin zərbəsi bayımız değil. İndi Çot Belingam, Belingam, Belingam ötürdü Stelling, Stelling ötürdü. Boca yoko saka saka. Saka, ötürməsi Belingam ayağında saxlaya bilmədi və təkrar geri qazanda indi Belingam Keyn ötürdü, Keyn Rice, Rice. Rice. Sınaqdan gəlməyə çalışır, rəqibin keçsə ötürdü də, amma uzaqlaşdırdı. Vasena qaldılar indi manə sarı çürdü sar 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 irəliləyir sar sərçuq gözərləyir amma zərbəsi də qalmadı indi Reimsteel Reimsteel ötməsi də qalmadı quya yaldı İdrisaqöy atırdı sara sar maniyə ötdü maninin zərbəsi Ramsey. Şimdi McGuire. McGuire. Ötürdü Phil Foden. Phil Foden Saka'yı ötürdü ve ilk ise soru. İlk ise son geldi. İngiltere 1, Senegal 0. İkinci ise iki seyinde. Statistikaları görsünüz. Komponentleri ve ikinci ise İngiltere başlayır. İkinci ise Sterling oyuncu başladı. İndi Kane. White. White ötürdü Declan Rice. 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 Rice ötürdü Alexander Arnold mı? İndi Gway aldı. Gway. G. Ötürdü Sarı. Sar. Sar. Sar, Sar ilerleyir. Sar. White aldı top. İndi White. White. Tekrar geri kazan topu e, Senegallar. Mane. Sadio Mane. Uka yoka kaldı topu. indi Saka. Saka topu ayında sakladı. Ötürdü Belingama. Belingam. Ötürdü Keyne. Keyin. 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 Ötürdü Sterling. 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 Ötürdü Keyne. Indi White. Declan Rice Topu orta çıxartdı Declan Rice indi. Gueye Gueye ötürdü indi, Mindy. Ötürməsi də qalmadı indi İngilislər təkrar geri qazan topu. Declan Rice, Rice ötürdü Kane-ə, indi Kane. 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 Kane-i Kane. lələdə ötürdü. Yen özaltıbu, öz öldürməsini öz aldı. İndi Sterling ötdü, Sterling top ayırdı, saxlaya bilmədi. Vallo turub uzaqlaşdırdı. Amma Zayq uzaqlaşdırmadı. İngilislər yenə gəlir. Tomori ötdü Declan Rice. Declan Rice qapdırdı topu, amma Bellingham aldı. Bellingham ötdü Kane. Kane. Kane Kulibali aldı topu. Kulibalin ötməsi də qalmadı. Yenə İngilislər keçdi top. Bukayo Saka ötdü, Phil Foden, Phil Foden ötdü Sterling. Sterling zərbəsi çizgini keçmədi və bu 2 cisapar. Kulibali öz qapısına atdı orada zamanlandı. Sterling zərbəsi orada dizgiz əlində dayandı. Yəni biraz üfləsən oldu. Və orada Kulibali topu çıxartmağa çalışsa da heycandan düz qapısına atdı topu. İngiltərə 2-0 elədi. Bəndədən çox böyükə Kane boş qapıya qaçırdı Kane. Kane boş qapıya qaçırdı. 3 sıfır ile En İngiltere. İnanmadı. İndi. Mindi. Mindy. Ötürdü. Güeyi. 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 Ötürdü. Ballo ture. Bum. Lom. Lom. zərbəsi. Out. İndi Meguair. geri ötürdü. Endirams deyil, Tomori. Tomori cinaha doğru ötürdü. Amma Rice ayağında saxlayıb amma topu yenə geri qazandı gençler. Vit, Maguire, Maguire döndü, ötürdü. Bellingham, Bellingham. Saka-ya ötürdü Saka. Ötürdü Sterling-ə Sterling. Sterling Lallad ötürdü Kane-ə Kane. Kane-in zərbəsi Mendy-yə. İndi Koulibaly Kulibali ve top altı çıktı indi bunlar bunlar İngilizler geri kazan topu bu kayı kusaka ötürdü Sterling Sterling ötürdü Maguire Maguire Deol aldı Deol uzaklaştırma çalıştı uzaklaştıramadı Deol kalmadı yani Tomori damore ötürdü. Şimdi Philip Foden, Richale, Kulibali topu, Kulibali tekrar geri kazandı İngilizler. Şimdi Sterling, Sterling tek başına getirdi zarbası Mendy'ye. Şimdi Mendy. Mane ötürdü, Mane. Mane'ye döndü, ötürdü. Quaye 3 dəqiqə qalab olub. İndi Arnoldun ötməsi də qalmadı. Quaye ötürdü Saraz Hor. Ötməsi də qalmadı. Maguire aldı. Maguire. Ötməsi də qalmadı o artıq. 4-də bir finala İngilistər keçdi. Bitti. Maç sonu İngiltərə 2, Senegal 0. Rolex'a görə təxmininə görə İngiltərə 2-0 qalib gələcək və 4-də bir finala atılacaq və Polşa da 3-0 qalib gələcək və 4-də bir finala atılacaq. İstəmirəm. Nəysə. Yəni bu gün elə bu qədər dostlar. Sağ olun, sağlamat qalın. Allah əmanət olun. Sağ olun.